Herkese merhaba arkadaşlar. Halk Edebiyatına giriş bir. Konuları kültür ve iletişim. Arkadaşlar bu konuları anlamıyorum diyorsanız tam doğru yerdesiniz. Kültür, önce anlamak için anlamını bilmemiz lazım. Kültür nedir? Kültür insan tarafından meydana getirilerek geçmişten bugüne doğaya eklenmiş yaratmalar bütünü, yaratmalar ve donatmalar bütünüdür. Kültür kalıtımsal değildir. Kültür çeşitleri, ulusal kültür tanımı. İnsanın içinde büyüdüğü, öğrendiği, özümseyip benimsediği kültürdür. İletişim, duygu, düşünce, bilgi ve becerilerin aktarılma sürecidir. Konuşmaya ve yazıya dayalı iletişim biçimlerinin temel özellikleri. Sözlü kültür ortamı. Arkadaşlar sözlü kültür ortamı var. Birinci sözlü kültür, ikinci sözlü kültür. Şimdi bunların tanımlarını bilmediğiniz zaman birinci sözlü kültür ve ikinci sözlü kültürün anlamını bilmeden soruları çözemezsiniz. Sözlü kültür ortamı, yazı, matbaa, elektronik aletler kullanmadan yüz yüze ve sese ve söze dayalı olarak kurulan iletişim ortamına denir. Evet, birinci sözlü kültür ortamı. İnsanların bilgi, duygu, düşünce ve beceri depolamak için kendi ve muhatap, muhataplarının hafızalarından başka hiçbir kayıt teknolojisine sahip olmadığı sosyokültürel toplumsal yapıdır. Ritüel en önemli bilinmesi gerekenlerden biridir. Dini ayin ve tören amaçlı bir örnek üzere kalıplaşmış harekete denir. Evet arkadaşlar, şimdi size e, ikinci e, bir diğer ise mit hakkında bilgi vereceğim. Mit, tarih öncesi zamanlarda olduğuna inanılan olay, olayları ve olağanüstü karakterler ve tipleri konu edinen nitelikli anlatılara verilen isimdir. Şimdi arkadaşlar sorulara geçelim. Şimdi soru bir. İnsanların ilk çağlardan itibaren duygu, düşünce, beceri ve tecrübelerini söze dayalı olarak biriktirmesi kültür ve uygarlığı nasıl etkilemiştir diyor. Burada arkadaşlar zaten kültür ve uygarlığı nasıl etkilemiştir dediğinde kültürün tanımını da yapmıştık zaten. Kültür ve uygarlığın oluşmasını sağlamıştır. Bunu cevap olarak bilmeniz yeterli. İkinci sorumuz. Yazı, matbaa, elektronik aletler kullanmadan yüz yüze, sese ve söze dayalı olarak kurulan iletişim ortamına sözlü kültür denir arkadaşlar. Elektronik aletler kullanmadan yüz yüze, sese ve söze dayalı olarak diyor. O yüzden yani burada zaten şunu anlayacaksınız. Söze dayalı olarak dediği zaman, yani matbaa, elektronik aletler kullanmadan dediği zaman sözlü kültür ortamı.
İnsanların bilgi, duygu, düşünce ve becerilerini depolamak için kendi ve muhataplarının hafızalarından başka hiçbir kayıt teknolojisine sahip olmadığı sosyo, kültürel, toplumsal yapıya ne ad verilir diyor. Orada da zaten in, e, bahsetmiştim. İnsanların bilgi, duygu, düşünce ve beceri depolamak için kendi ve muhataplarının hafızalarından başka hiçbir kayıt teknolojisine sahip olmadığı kültürde arkadaşlar birinci sözlü kültür. Şimdi arkadaşlar yüksek kültürle ilgili diyor. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi yüksek kültür nesneldir, sistemli ve tutarlıdır, eleştiriye açıktır, bilimsel bilgidir. Ama gündelik bilgi değildir. Yüksek kültür. Gündelik bilgi sözlü kültür ortamı bilgisidir arkadaşlar. Bunu bilmek yeterli. Aşağıdakilerden hangisi gündelik bilgi için söylenemez diyor. Duyum ve algıya dayanır. Deneme yanılma ile ifade edilir. Sezgi yoluyla oluşur. Den- deneyimseldir, bilimsel bilgidir. Gündelik bilgi için söylenemez. Bilimsel bilgi arkadaşlar yüksek kültüre dayalı bir bilgi çeşidi olduğu için. Zamanla eskiyen ve geçerliliğini yitiren bilimsel bilgiler ve onlara dayalı olarak geliştirilmiş eski teknolojiler de geniş halk kitleleri içinde yaygınlaşarak gündelik bilgiye dönüşebilir diyor. Bir kültürde bu tür bilginin ona dayalı yaşantıların oluşturduğu kültür tabakasına ne ad verilir? Evet arkadaşlar, cevapta da gördüğünüz üzere verilen tanım halk kültürüne ait. Ben soruları okuyayım size arkadaşlar. Nesnel, eleştiriye açık, sistemli ve tutarlı bilgiye ne ad verilir? Tabii ki de bilimsel bilgi. Nesnel, eleştiriye açık, sistemli ve tutarlı bilim, bilgiye bilimsel bilgi. Halk kültürünün on sekizinci yüzyıldan itibaren sözlü kaynaklardan derlenmeye çalış, çal, başlanan, derlenmeye başlanan mit, efsane, masal, fıkra, ninni, destan, atasözü, tekerleme, türlü, türkü gibi sözlü edebiyat tür ve şekillerine ne ad verilir? Tabii ki de bunlara halk kültürü on sekizinci yüzyıldan itibaren sözlü kaynaklardan derlenmeye başlanan mit, efsane, masal, fıkra, ninni, atasözü, tekerleme, türkü gibi sözlü edebiyat tür ve şekillerine halk edebiyatı denir arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi kültürün ortaya çıkmasında temel oluşturan kavramlardan biridir? Kültürün ortaya çıkmasında tabii ki de arkadaşlar iletişim.
İlk edebi gelenek ürünlerine yönelik olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Amaç Batı kültürüne erişmektir diyor. İlk edebi gelenek ürünlerine Batı kültürüne erişme çabası görülmemektedir. Bu en önemli noktası arkadaşlar. Bunu bilmek gerekiyor. Şimdi şurada bir. Nesnel ve tutarlı olması, eleştiriye açık olması, sistemli olması. Tabii ki de bunlar diyor ki hangileri diyor? Yüksek kültürün özellikleri. Yüksek kültür zaten arkadaşlar sistemli olması, eleştiriye açık olması, nesnel ve tutarlı olması, üçü de var. Batı'da kaçıncı yüzyıldan itibaren pek çok aydın halka doğru par- parolasıyla kendi köylerine yönelirler. Cevap C şıkkı. on altıncı yüzyıl. Batı'da kaçıncı, Batı'da kaçıncı yüzyıl dediğinde on altı. Batı'da on altı. Ziya Paşa'nın hangi çalışması halk edebiyatı çalışmalarının önünü açan ve halk edebiyatının önemine dikkat çeken eserlerindedir? Tabii ki de arkadaşlar Ziya Paşa'nın en önemli eser halk edebiyatı çalışmalarının önünü açan önemli edebiyatın önemli, önemli şeyi Şair ve İnşa Makalesi. Ziya Paşa'nın Şair ve İnşa Makalesidir. İnsanlar tarafından meydana getirilerek geçmişten bugüne doğaya eklenmiş yaratmalar ve donatmalar bütününe kültür denir. İnsan içinde büyüdüğü, öğrendiği, özümseyip benimsediği kültüre ise ulusal kültür. İnsan içinde büyüdüğü, öğren, öğrenmeye, öğrendiği ve özümseyip benimsediği kültüre ulusal kültür denir. Bakın insan içinde yaşadığı, büyüdüğü, öğrendiği, özümseyip benimsediği kültür, ulusal kültür. Fakat insan tarafından meydana getirilen dediği zaman da kültür. Şimdi arkadaşlar, kültürün oluşmasında insanın doğayla doğa, doğayla olan mücadelesinde yarattıkları vardır. Tabii ki bu da kültürün oluşmasında insan doğayla olan mücadelesine yarattıkları iletişimdir. Arkadaşlar, duygu, düşünce, bilgi ve becerinin aktarma süreci yine iletişimdir. Bilgi, duygu ve düşünceleri yazı ve elektronik kayıt imkanlarıyla depolama, saklama tekniklerinin var olduğu kültür ortamına ise bir ikincil sözlü kültür ortamı denir. Çünkü burada arkadaşlar yazı ve elektronik kayıt imkanlarıyla depolama, saklama tekniklerinin var olduğu kültürdür çünkü ikinci sözlü kültür.
Birinci sözlü kültür ortamında duygu ve düşünceyi hafızada kolayca kalacak, ezberlenecek şekilde söylemenin nedeni sözün saklanabilmesi için sadece anlatıcı ve dinleyicilerin hafızasının olmasıdır. Bu söz birinci sözlü kültürdür. Sözün saklanabilmesi için sadece anlatıcı ve dinleyicilerin hafızası. Diğerinde ise depolama dediğinde ise sözün ikinci sözlü kültür ortamına girmektedir. Kültür kavramı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Maddi değerler kültür kavramı içerisinde yer almaz. Maddi değerler de kültür içerisinde yer alır arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi insanoğlunun halk edebiyatı yaratmasında etkili bir unsur değildir? Arkadaşlar ulusal kültürü dikkate almama diyor. Zaten ulusal kültürü dikkate almadan olmaz yani. Sonuçta da cevabını vermiş. Herhangi bir kültürde bilimsel bilginin ve ona dayalı yaşantıların oluşturduğu kültürel tabakaya yüksek tabaka denir. Çünkü bilimsel bilgiyle ilgili olduğu zaman yüksek kültür, yüksek kültürü oluyor arkadaşlar. Şimdi burada halk bilimi ve halk edebiyatı ilişkisi diyor. Halk bilimi, halk biliminin önce tanımını okuyalım arkadaşlar. Geleneksel insan davranışlarını ve geleneklerini çalışarak araştırma nesnesinin objesi olan sosyal ve kültürel insanı daha iyi anlamak ve insan hakkında daha derin bir bilgiye sahip olmaktır. Şimdi arkadaşlar burada zaten halk bilimi ile ilgili sorulara geçelim. Evet, folklore terimi diyor ilk kez kim tarafından kullanılmıştır? Wilhelm John, John Thomas. Folklore terimi yanıtta da yazıyor zaten arkadaşlar. İlk kez folklore Wilhelm John Thomas tarafından bin sekiz yüz kırk altıda kullanılmıştır diyor zaten. Evet, diğer soruyu okuyorum arkadaşlar. Türkçe'de sokum olarak yaygınlık kazanan ve halk, halk bilimi, yerel ve ulusal kültürlerin varlığını ve eşitliğini koruma görevini evrensel olarak üstlenen antlaşma aşağıdakiler hangisidir diyor. Tabii ki de cevap gayrimaddi kültürel mirası koruma kararı. Cevabı görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi Ziya Gökalp Türkiye'de folklor, folkloru tanıtan ilk yazısı aşağıdakilerden hangisi olarak doğru verilmiştir diyor. Tabii ki de burada Ziya Gökalp'in en önemli yazısı Türkiye'de folkloru tanıtan Halk Medeniyeti Başlangıç.
Bu da önemli bir soru arkadaşlar. Türkiye'de halk bilimi konusunda diyor bin dokuz yüz yirmilerden sonra oldukça somut gelişmeler kaydedilmiş. Bunlardan biri Hars Kültür Müdürlüğü'nün kurulmasıdır. Aşağıdakiler hangisi bu kurumun kurucusu doğru olarak verilmiştir? Tabii ki de halk bilimi Doktor Rıza Nur. Şimdi gelelim. Batı Avrupa'da on sekizinci yüzyıldan itibaren yaratıcıların bilinmemesi veya anonimleşmeleri nedeniyle halkın ortak malı sayılan ve uzunca bir müddet halkın kolektif olarak meydana getirdiği düşünceler ve halkın ruhunu en iyi yansıttığı. Arkadaşlar bu halkı zaten en önemli yansıttığı anonim halk edebiyatıdır. Şimdi arkadaşlar bir diğer önemli soru ise Türk Halk Edebiyatı kendi içinde üç dala ayrılmış. Bunlar nedir? Türk halk, halkın edebiyatı yani anonim halk edebiyatı, tekke tasavvufi, aşık tarzı. Anonim, aşık tarzı, tekke tasavvufi, bunlar üçünü birleştirin arkadaşlar. Aklınıza gelir zaten ezberlediğiniz zaman. Aşağıdakiler hangisi Türk Halk Edebiyatı'nın üç bölümde de sürekliliği ve müşterekliği sağlayan unsurlar arasında yer almaz diyor. Monoloğa yer verme tabii ki de. Bakın şurada da yazıyor zaten alt dalların sürekliliği ve müşterekliği sağlayan unsurlar. Unsurlar şunlardır diye hece vezni, kafiye düzeni, dörtlük koşma ve maniye dayalı nazım şekilleri, diyaloğa, mono, diyaloğa yer verme var, monoloğa yer verme yok. Diğer bir konu uzunlamasına açılan halkın beğendiği şiir ve faydalı bilgilere yazdıkları ince uzun defterler arkadaşlar cönk deniliyordu. Aşağıdaki hangisi anonim halk edebiyatı nazım türleri arasında yer almaz? Arkadaşlar anonim halk edebiyatı nazım türleri koşuk, sago, koşma, mani, türkü, ağıt, ninni, destandır. Koçaklama aşık tarzı olduğu için. Koçaklama aşık tarzı olduğunu bildiğiniz zaman ve anonim geriye anonim halk edebiyatı türleri arasında yer almaz diyor. Zaten koçaklamada aşık tarzı halk edebiyatıdır. Bir diğeri aşağıdakilerden hangisi tekke, tasavvuf ve halk edebiyatı nazım türleri arasında yer almaz diyor. Menkıbe. Burada da cevabını okuyabiliyorsunuzdur inşallah, görüyorsunuzdur. Şimdi tekke, tasavvuf, halk edebiyatının nazım türlerinde zaten yer almaz diyor. Nutuk, nefes, devriye, ilahi bunlar tekke ve tasavvufi halk edebiyatı nazım türleridir. Menkıbe, tekke, tasavvufi, halk edebiyatı nazım nesir karışık olduğu için bu türler arasında yer almaz. Şimdi arkadaşlar Türkiye'de çağdaş bakış açısıyla hazırlanan ilk Türk Edebiyat Tarihi çalışması. Türk Edebiyat Tarihi çalışması dediği zaman Mehmet Fuat Köprülü aklınıza gelecek. Bir diğeri ise mesela yine Mehmet Fuat Köprülü ile ilgili Türkiye'de aşk edebiyatı üzerine ilk çalışmayı yapan yine Fuat Köprülü. Şimdi Ziya Gökalp ve Fuat Köprülü'yü arkadaşlar bazıları karıştırıyorum diyor. Şimdi e, Türkiye'de çağdaş bakış açısıyla e, İlk Türk Edebiyat Tarihi çalışması, ilk Türk Edebiyat Tarihi çalışması ve Aşık Edebiyatı üzerine ilk çalışmayı yapan Fuat Köprülü'dür. Şimdi bir diğer konuya geçiyorum. Türkiye'de folklor tanıtan ilk yazı Ziya Gökalp tarafından kaleme alınmıştır. Bu yazının yayınlandığı derginin adı aşağıdakilerden hangisine bir arada verilmiştir? Tabii ki de arkadaşlar Ziya Gökalp Halk Edebiyatı Bir Başlangıç Halka Doğru dergisi. Türkiye'de masal derlemelerinde takip edilecek yol ve yöntemler konusunda ilk çalışmayı Ziya Gökalp. Evet, masal, Türkiye'de masal derlemesini takip edecek yol ve yöntemler konusunda dediği zaman Ziya Gökalp. Ondan sonra e, Türk Edebiyat Tarihi, Türk Edebiyat Tarihi ve Türkiye'de Aşık Edebiyatı üzerinde dediği zaman Fuat Köprülü, ama masal derlemelerine Ziya Gökalp'tir arkadaşlar. Aşağıdakiler hangisi halk edebiyatı ürünlerinden biri değildir? Deneme, Batı edebiyatı kaynaklı yazınsal türlerdir. Diğerleri ise halk edebiyatı ürünlerdir. Mitler, masallar, efsane, fıkralar daha önce de anlatmıştım arkadaşlar. Ait olduğu ulusun yaşayış, inanç, duygu ve kültür karakterlerini yansıtan ağırlıklı olarak sözlü olan edebiyata halk edebiyatı. Halk edebiyatı biliyorsunuz sözlü kültür, kültürü vardı, sözlü kültürü vardı. Birinci sözlü kültür, ikinci sözlü kültür. Arkadaşlar bunlardan bahsetmiştim zaten. Bu da tabii ki ulusun yaşayış, inanç, duygu ve kültür karakterlerini halk edebiyatıdır. Evet, bunu da önemli arkadaşlar. Türkiye'de akademik olarak halk bilimi konusunda eğitim veren ve yayın yapan ilk kuruluş aşağıdakilerden hangisidir diyor. Tabii ki Türkiye'de akademik olarak halk bilimi konusunda eğitim veren ve yayın yapan ilk kuruluş Türkiyat Enstitüsü. Aşağıdakiler hangisi günümüzde halk biliminin müstakil bir bölüm olarak yer aldığı üniversitelerden biri değildir diyor. Bunun cevabı ise Anadolu Üniversitesi. Aklınızda mutlaka kalsın. Şimdi bir diğeri, aşağıdakiler hangisi aşık tarzı halk edebiyatı nazım türleri arasında yer almaz? Şimdi arkadaşlar e, koçaklama, güzelleme, taşlama, ağıt zaten aşık tarzı edebiyatıdır. Ama aşık tarzı halk edebiyatı nazım türleri arasında yer almaz dediğinde nefes. Tekke ve tasavvufidir çünkü nefes. Bakın bir diğer yine Mehmet Fuat Köprülü ile yaptığı ilmi çalışmalar, yetiştirdiği öğrenciler ve kurduğu kurumlar göz önünde bulunduğunda Türkiye'de Türkolojinin kurucusu, yine Türkolojinin kurucusu kimdir? Mehmet Fuat Köprülü'dür. Edebiyat tarihinin kurucusu kimdir? Mehmet Fuat Köprülü'dür. Bir tane daha söylemiştim size. Aşık edebiyatı üzerinde ilk çalışmayı yapan yine Fuat Köprülü'dür. Bunun üç tanesini bildiğiniz zaman Ziya Gökalp'le karıştırmazsınız arkadaşlar. Eski şairlerin biyografilerin ve eserlerinden örneklerin verildiği kitaplara tezkire denir. Bunu da öğrenmek lazım.
Hangi makale ile Türkiye'de Türk Edebiyat Tarihi çalışmalarında kullanılan tezkirecilik sona ererek çağdaş Türk Edebiyat Tarihçiliği başlar? Tabii ki de tarih, çağdaş Türk Edebiyat tarihçiliğinin başladığı Türk Edebiyatı tarihinde. Bakın yine Türk soruda da diyor Türk Edebiyat tarihçiliği başlar diyor. Cevapta da diyor ki Türk Edebiyat tarihinde usul diyor. Şimdi Türk tasavvuf edebiyatının önemli eserlerinden olan Divan-ı Hikmet kim tarafından? Divan-ı Hikmet Ahmet Yesevi. Bakın bunlar işte bunların e, yazarlarını, isimlerini ezberleyemiyoruz, eserlerini karıştırıyoruz derseniz bakın Divan-ı Hikmet T. Bakın bir tek onda var Divan Hikmet T sonu bitmiş. Ahmet Yesevi. Ahmet Divan Hikmet. Yani bunları böyle bir formül olarak üretin arkadaşlar. En azından sınavı geçersiniz, anlamasanız dahi derslerden geçersiniz. Şimdi Karpatlar ve Ural Dağları arasında yaşayan Kıpçaklar hakkında diyor. on dördüncü yüzyılda İdil Nehri boyun, boyunda misyonerlik yapan Fransiskan rahipler tarafından yazılmış gramer örnekler, Türkçe kelimeler, listeler ve Türkçe metinler içeren bir çalışmadır diyor. Bu parçada özellikler verilen tabii ki arkadaşlar bu parçada özellikler verilen eser ismini de söylemeyeceğim ama kusura bakmayın, Codex Cumanicus. Bunu da zaten arkadaşlar Karpat Ural Dağları arasında yaşayan dediği zaman işte İdil Nehri boyunda misyonerlik yapan, bunu böyle e, şey düşüneceksiniz. Codex Cumanicus zaten cevabı bu. Evet, bir diğeri ise yine Codex Cumanicus diyor. İçerdiği kırk altı adet bilmece ile bu türün bilinen en eski örneklerini yine Codex Cumanicus. Zaten e, Kutadgu Bilig farklı. Kaşgarlı Mahmut tarafından. Ondan sonra hepsi zaten ben anlattım size Divan Hikmet, Ahmet Yesevi falan filan. Arkadaşlar bu sorulardan bayağı bir bilginiz olabilir. Sorulardan da genelde Açık Öğretim Üniversitesi'nde okuyorsanız birkaçı soruların geçmiş sorulardan çıkıyor. Şimdi Dede Korkut Hikaye ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. on beşinci ve on altıncı yüzyılda ortaya on altıncı yüzyılda yazıya geçirildiği düşünülmekte. Evet, Dede Korkut on iki öyküden oluşuyor. Bilinen üç nüshası vardır. Kullanılan dil katıksız bir Türkçedir. Dresden nüshası on iki hikayeden oluşmaktadır. Dede Korkut Hikaye yanlış olan bilinen üç nüshası vardır. Yanlış. Bilinen üç nüshası yoktur. Arkadaşlar menakıbnameler kaçıncı yüzyıldan itibaren edebiyatımızda görülmeye başladı? <clears throat> on üçüncü yüzyıldan itibaren. Menakıbname on üçüncü yüzyıl. Ya ben bunları yüzyıllar aklımda tutamıyorum diyorsanız menakıb. Bunu şöyle düşüneceksiniz. Hani hecesini ayırıyormuş gibi üç tane var. on üçüncü yüzyıl. Aklınızda menakıb öyle aklınızda kalacak arkadaşlar. Düğünler hakkında bilgi veren eserlere tabii ki de surname.
Düğünler hakkında surname. Aşağıdakiler hangisi anonim halk edebiyatı, halk tiyatrosu, üzer, tiyatrosu türlerinden biri değildir? Bilmece. Çünkü metta, orta oyunu, karagöz, kukla zaten anonim halk edebiyatı ürünüdür, türleridir ama bilmece değildir. Arkadaşlar bu da çok önemli. Ziya Gökalp'in hangi eseri diyor? Folklordan faydalanarak ortaya daha modern ve çağdaş eserler koymanın ülkemizdeki ilk denemesi ve örneği Ziya Gökalp'in folklordan faydalanarak Altın Işık. Arkadaşlar ben biraz hani siz bunu almayın diye soruları hızlı hızlı geçiyorum ama şimdi arkadaşlar halk şiirinde ölçü ve durak. Ölçü, şiirde ahenk ve ritmik tekrarların aynı olmasını sağlayan ölçü. Bunu biliyorsunuzdur. Şimdi arkadaşlar burada diyeceksiniz ya ben bunu işte nasıl ayırıyorlar hecelere şeylere. Şimdi bir şey hani heceleri ayırıyorsunuz ya ölçülerde vezne şey bir, hi iki, üç, min, şey, hi, min üç. Sonra oradan kestiniz bir, el, l, iki, ri, üç. üç artı üç o da eşittir altı. Bunlar zaten kolay arkadaşlar. Şiirlere ayırdığınız zaman. Şimdi yine de ben kısa kısa göstereyim. Kafiye yapılış çeşitleri diyor. Yarım kafiye. Bakın arkadaşlar yarım kafiye. Şimdi siz o anlamını okudunuz ama ben bu kafiyeleri anlamıyorum diyorsunuz. Benzerliği çoğunlukla bir tek sessiz harfe dayanan diyor. Yani yarım kafiyede benzerliği çoğunlukla bir tek sessiz harf. Burada ne diyor? Düşlerim, başlarım, kuşlarım. Yani burada hep bir tek sessiz harf. O da ne? Düşlerim, başlarım, kuşlarım ş harfidir. Tam kafiyeye geçelim arkadaşlar. Ses benzerlikleri çoğunda bir sessiz bir sesli harfe dayanan kafiyelerdir diyor. Tabi burada da bakın sessiz sesli, A sesli, çağlar, bağlar, tam kafiye. Sessiz ve sesli harften oluşan diyor. Zengin kafiyede bakın zengin kafiye dediğinde mısra sonlarında redif dışında üç veya daha fazla sesin benzeşmesine denir diyor. Sene, gene. Bakın hepsi de ben ses benzeşmesi oluyor. Tunç kafiyede kafiye oluşturan ses benzerleşmelerin üçten fazla olması. Yani gördüğünüz gibi kalenin üstü direkt, suyu nereden indirek. Direkt, indirek. Burada da zaten diyordu üçten fazla olması diyordu. Zaten direkt dört tane olduğu için direkt, indirekt. Ben kendim bildiğim şekilde, anladığım şekilde anlatacağım arkadaşlar. Cinaslı kafiye, sesçe aynı anlamca ayrı kelimeler olan kelimelerden ve kelime gruplarından yapılmış kafiyelerdir diyor. Şimdi cinaslı bakın burada da Sesçe aynı, anlamca ayrı diyor. Yani niçin kondun abülbül kapımdaki asmaya. Cinaslı'da da zaten ben bunu yine anlamıyorum diyorsanız size şöyle bir şey üretelim. Asmaya asmaya cinaslı da S var. Orada da zaten asmaya asmaya cinaslı. Bunu hiçbir zaman unutmazsınız. Sesçe aynı, anlamca ayrı zaten mesela. Kapımdaki asmayla götürseler asmaya ikisi arasında sesçe aynı ama anlamca farklıdır. Evet, ana kafiye var, iç kafiye var, redif var. Şimdi bunları şöyle bir gözde, gözden geçirelim. Arkadaşlar ben size birkaç daha soru göstereyim. Hece ölçüsüyle ilgili aşağıdaki verilerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi ben size şurada başta da ölçüyü, ölçüyü, şiir, ahenk ve ritmik tekrar, ritmik tekrarla aynı olmasını sağlayan ölçütür demiştim zaten tanımında. Hece ölçüsüyle ilgili hangisi yanlıştır diyor. Mısrada kelime sayısına göre kurulmuş bir vezindir diyor. Burada açıklamasında yazdım. Hece vezni mısradaki hece sayısına göre kurulmuş bir vezindir diyor. Cevap C şıkkı. Hece ölçüsüyle söylenmiş veya yazılmış mısraların gelenekselleşmiş bölümlere ayrılması tabii ki de duraktır. Hece ölçüsüyle söylenmiş ve yazılmış mısraların geleneksellenmiş bölümlere ayrılmasına durak denir. Evet, şimdi diyor ki aşağıdaki şiirin durağını bulunuz diyor. Verilen şiirin durağı zaten arkadaşlar demin de hecesini ayırmıştım. bir, iki, B, L, iki, B, bir, L, iki, Miz üç, D dört. Yani bunlar zaten göstermiştim. Şurada belimiz dört, bu da dört, bu da üç. Ne diyor? dört artı dört artı üç eşittir. O da on bir ediyor. Aşağıdaki şiirin durağını bulunuz diyor. Şimdi bir, iki, üç, K, nar, da. K bir, nar iki, D, da üç. Ondan sonra bir, K, iki, K, lıp, üç, da. Yani bu da ne oluyor arkadaşlar? Verilen şiirin durağı üç artı üç, üç artı üç eşittir dokuz. Bakın burada da cevabı yazıyor zaten. Gönlümüzde bağlandı zülfün teline, sencileyin cevir edici kuluna. Şimdi buradaki diyor kafiye türü aşağıdakilerden hangisi?